Sağlık Bakanı'nın tablosu, Sağlık Bakanlığı'nın günlük açıkladığı tablo. Belki de bizi biraz daha tedbirli olalım diye gerçek rakamları açıklasalar olmaz mıydı? Gerçek rakamlar bunlar mı onu da bilmiyoruz ama tweetleri gördünüz. Tabip Odası başkanları bağırıyor. Tabiri caizse bağırıyor efendim. Sağlıkçılar bağırıyor. Ölüyoruz diyor. Nitekim dün itibariyle son 24 saatte 5 sağlık çalışanımızı daha Covid-19 sebebiyle kaybettik efendim. Tabip Odası Başkanlığı açıkladı. Dün itibariyle son 24 saatte 5 sağlık çalışanımızı daha kaybettik. Şu anda Ankara için söylenen, İzmir için söylenen, İstanbul için söylenen korkunç rakamlar var efendim. Vahim iddialar var. Biraz da rehavete mi sürüklüyor Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı bu tablo? 57 can bize çok mu hafif geliyor ama açıklanan rakamların ziyadesiyle açıklanan rakamların dışında Ankara Tabip Odası efendim çok fazla rakam olduğunu, sadece Ankara'da 5000'in üzerinde rakam olduğunu, tanı konulan hasta olduğunu, yoğun bakım ünitelerinin dolu olduğunu ve artık doktorların hasta seçme durumuna geldiğini söylüyor. Hangisine inanalım? Sağlık çalışanlarına, tabip odalarına mı, Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı resmi açıklamalara mı? Hangisine inanalım? Ortada bir gerçek var. Durum vahim efendim. Covid-19'da lütfen kurallara, sosyal mesafe, maske, hijyen kurallarına lütfen uyalım. Uymayanları sert bir dille uyaralım. Sevdiklerimiz için, ailemiz için, çevremiz için, sağlık çalışanları için. Durum iyiye gitmiyor efendim.